Peygamber Efendimiz'e Cenab-ı Allah e, ayetinde şeytandan Allah'a sığınıp şöyle buyuruyor. Onlar e, hidayet bulmuyorlardı. İman etmedikleri için neredeyse kendini helak edeceksin diyor Peygamber Efendimiz'e. Yani o kadar üzüyor ki, ki Peygamber kendini, neredeyse kendini helak edeceksin diyor. Belki de Peygamberimiz e, yani tansiyonu yükseliyor belki mesela, çok müthiş rahatsız olmuş da olabilir öyle bir ortamdan. Çok ızdırap duyuyor. Allah da ona üzülmemesini, onun çok tabii bir şey olduğunu, çünkü hidayet verilmediği için onun o şekilde olduğunu söylüyor. Yani kaderinde onun yok. Anlatma bir şey değiştirmez. Peygamberimiz de çok güzel huylu olduğu için o güzeller güzeli o var gücüyle anlatıyor tabii <laughs> düzelsinler diye, ama hidayet olmayınca etki olmaz. Fakat Allah Peygamber Efendimiz'i de uyarıyor. Yani neredeyse kendini helak edeceksin diyor. Onun için e, bu konuda çok titiz davranılması gerekiyor. E, hiçbir şekilde e, olan şeylerde e, bir üzüntü olmaması lazım. Hikmet ve hayır gözüyle bakıp son derece tevekkül olmak lazım. Mesela Allah peygamberi uyarıyor on beşe doksan yedi. Andolsun onların söylemekte olduklarına karşı senin göğsünün daraldığını biliyoruz. Yani kalbi sıkışıyor. <laughs> Çok sevimliler maşallah peygamberler.
Evet. Maşallah.